Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. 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 Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi ve kefa. Ve salatu ve selamu ala nebiyyihi Muhammedin Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ba'd. Pek muhterem hocalarım, başta Reisül Kurra hocamız, pek muhterem hazırın kardeşlerim, İzmirli hemşehrilerim, beni eskiler tanır. Yeniler de tanımıyorsa tanısınlar. Fakir ismim Ramazan Pakdil. Hafız Ramazan Pakdil. Hatta biraz da ilaveler de yaptılar. Şeyhül Kurra da dediler, Reisül Kurra Vekil de dediler. Eh dediler, desinler. Elhamdülillah. Hâzâ min fadli Rabbi diyoruz biz de. Ben öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Benim ikinci vatanım İzmir. Birinci vatanım doğduğum yer Uşak. İkinci vatanım okuduğum ve doyduğum yer İzmir. bin dokuz yüz altmış beş yetmiş bir yıllarında Kestanepazarı'nda okudum. Temel bilgileri buradan aldım. Bu gençler benim kardeşlerim. Fakat elli sene sonra gelen kardeşlerim. Ben elli sene önce girdim kuruma. Elhamdülillah. Getirenlerden razı olsun. Okutanlardan razı olsun. Allah sizlerden razı olsun. Bakın bu gençleri okutuyorsunuz. Ben de sizi okuttunuz. Hepinize minnet ve şükran borçluyum. Bendeniz hastaydım. Gelecek vaziyetim yoktu. Özür beyan edeyim dedim. Hocam hasta olsun da gel dediler. Geldim. Ama Rabbim iyileştirdi burada. Şifa verdi. Şu anda okuma niyetinde değildim. Resul Kurra hocamız oku dedi. Oku. Bir ayet olsun oku. Okudum. Rabbim okuttu. Buraya kadar cazır cuzur sesim bir türlü çıkmıyordu. Biraz çıktı elhamdülillah. Hâzâ min fadli Rabbi. O okutuyor. O getiriyor, o götürüyor. Evet. bin dokuz yüz altmış beş yılında bu kuruma girdim. Temel bilgileri buradan aldım. Bu temel bilgilerde İmam Hatip'in sonuna kadar burada okudum. İmam Hatip'in son sınıfın yarısı İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü, İstanbul Haseki Eğitim Merkezi'nin buradan aldığım temel bilgilerle okudum. Arapçayı da okudum.
Ve kırk iki sene Diyanet'te kıraat hocası olarak Haseki Eğitim Merkezi'nde görev yaptım. kırk iki sene sonra iki bin yirmi ikide yaştan kararnameyle emekli oldum. Ama bizim mesleğimizde emeklilik yok. Rahmet hocamın tabiri ve tavsiyesiyle tabuta kadar demişti. Tabuta kadar götürmeye niyetliyiz. Hedefimiz, sloganımız bu yolda olmak ve bu yolda ölmek. Rabbim bu yolda oldursun ve bu yolda öldürsün. Sözü ben uzatmayacağım. Sizin için ben dün şöyle biraz kitap karıştırdım, bir şeyler kaleme aldım. Madem okuyamıyorum, hemşerilerime, bu genç kardeşlerime bir şeyler söyleyeyim diye artık bu hazırlığıma boşuna gitmesin diye buraya çıktım. Bu kadar okuyacağımı bilmeseydim, bilseydim huzurunuza çıkmazdım ama artık hazırlandım madem, bu hazırlıktan sizi mahrum etmeyelim. Burada bir ayet okudum. Nereye okudum? Hicr suresi dokuzuncu ayet okudum. Ne buyuruyor Rabbimiz? Euzubillahimineşşeytanirracim. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu Kur'an'ı biz indirdik, biz, biz. Onu koruyacak da biziz, biz buyuruyor Rabbimiz. Böyle üstüne basa basa, mükerrer tekitle bu Kur'an'ı biz indirdik, biz, biz. Onu koruyacak da biziz, biz diyor. Evet, bu ayet-i celilede açıkça göstermektedir ki Kur'an-ı Kerim Allah'ın koruması altındadır. Kaybolmaksızın ve en ufak tahrife uğramaksızın kıyamete kadar aslını muhafaza edecektir. Bu koruma nasıl olacak? Allah'ın bizim gibi eli kolu yok. Nasıl koruyacak? Bazı kullarını seçecek. İşte bugünkü hafızlar gibi. Bazı kullarını seçecek. Onların içine Kur'an'ı okuma, ezberleme niyeti, azmi, gayreti, şevki verecek. Okumak isteyecekler. Hafız olmak isteyecekler. Aileler de okutmak isteyecekler. Müesseseler, kurumlar da bu okutma, ezberletme organizasyonu yapacaklar. Bu hafızlar böyle yetişecekler. Bunların aralarında kurra hafızlar da çıkacak. Onlar da okuyacak, okutacak ve kıyamete kadar Kur'an'ın hiçbir harfine, harekesi, noktası, noktası, okunuşu, şekli, tarifi, tarif ve tağyire uğramadan muhafaza edilecek. Allah'ın kesin vaadi bu. Allah Kur'an'ını böyle koruyor ve kıyamete kadar da böyle koruyacak.
Sonra Kur'an'ı ezberlemek ve okunuş şekillerini öğrenmek farz-ı kifayedir. Şu anda bu hafızlar bir farz-ı farz-ı kifaye ifa ettiler. Farz-ı kifaye ne demek? Cenaze namazı gibi. İfa edilmezse bir beldenin tamamı mesul olur. Bu mesuliyet bu hafızlar sizden kaldırdılar bugün. Farz-ı kifayeyi ifa ettiler. Bu hafızlar hafız olma çok büyük şeref ve fazileti hak ettiler. Teberrüken birkaç ayet ve hadis-i şerifi zikretmek, zikretmek istiyorum. Fatır Suresi otuz ikinci ve otuz beşinci ayetleri. Euzubillahimineşşeytanirracim. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Cennâtu adnin yedhulûnhâ yuhallevne fîhâ min esâvira min zehebin ve lu'lu'a ve libâsuhum fîhâ harîr. Ve gâlû elhamdülillâhillezî ezhebe annel hazen inne rabbena legafurun şekûr ellezî ehallena dâral mukâmeti min fadlih lâ yemessunâ fîhâ nasabun ve lâ yemessunâ fîhâ lûb. Sadakallahu azim. Meali alisi şöyle. Sonra kitabı, Kur'an'ı kullarımız arasından seçtiklerimize verdik. İşte bunlar seçildiler elhamdülillah. Onlardan, o seçilen kullardan kimi kendisine zulmeder, kimi ortadadır, kimi de Allah'ın izniyle hayırlarda yarışırlar. Hayırda öne geçmek için yarışırlar. İşte büyük fazilet budur. Kendine zulmetmek, Kur'an'a göre amel etmenin kusur olmak, Kur'an'ın ahkamıyla amel etmemek veya ezberlediği lafzını unutmak veyahut da Kur'an'a hizmet etmemek gibi ameller. Evet, ortada olanlar günahın sevabı denk olmak. Hayırda yarışanlara gelince başkalarını da bu hizmete yöneltmek şeklinde tefsir edilmiştir. Yani hayırda yarışmak, Kur'an okumak, hıfzını muhafaza etmek, ona hizmet etmek, etrafa Kur'an nurunu neşretmektir. Onların mükafatı, ayet-i celil'in meali devam ediyor. Onların mükafatı içine girecekleri adin cennetleridir.
Orada altın bilezikler ve incilerle süslenirler. Oradaki elbiseler de ipektir. Cennette şöyle derler: bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayıcı, çok nimet verendir. Tasanın giderilmesi, cehennem korkusunun, ölüm endişesinin ve dünya üzüntüsünün ortadan kalmasıdır diye yorumlanmıştır. Ayet-i Celil'in son kısmı. O Rab ki lütfuyla bizi asıl oturulacak yurda, cennete yerleştirdi. Artık orada bize ne bir yorgunluk dokunacak ne de bir usanç gelecektir. Mealindeki ayetleri sizlerle paylaştım. Mealinde paylaştım. Teberrüken birkaç tane de müjdeleyici hadis-i şerifi zikretmek istiyorum. Eşraf-ı ümmeti hameletül Kur'an. Ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı ezberler, ezberlerindir, ezberleyenlerdir buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir şerif, Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Başka bir müjdeli, müjdeleyici hadis-i şerif, Meselüllezî yakra'ul Kur'an ve huve hafız lehu ma'as seferatül kiram. Hafız olup da Kur'an okuyan kimse melaike-i kiram ile beraberdir. Son hadis-i şerif, Men qara'el Kur'ane ve hafizahu edhalehullahul cenneh ve şeffa'ahu fi aşrin fi aşeratin min ehli beytihi küllühüm kad istevceben nar. Sadaka Resulullah. Kim Kur'an okur ve onu ezberlerse Allah onu cennetine sokar ve ailesinden cehenneme girmeyi hak eden on kişiye de şefaat etme hakkı tanır. Bunlar teberrüken seçtiğimiz müjdeleyici birkaç hadis-i şeriften birkaç tanesi. Bunlardan hadis kitaplarında pek çok rivayetler, müjdeleyici hadisler bulabilirsiniz. Bu hafızlarımız ve diğer hafız kardeşlerimiz inşallah bu ecirlere nail olacaklardır. Bu ecirlere nail olabilmeleri için kitaplarda kaydedilen bazı vasıflarda, bazı vasıflarda haiz olmaları lazımdır. Onları da kısaca zikredivereyim. Bir, ezberlerini, hıfızlarını unutmamalılar. Bir önce hocalarımız ifade ettiler. Hafızın başlangıcına bitirdiler. Bundan sonra hayatlarında Kur'an'ı unutmamalılar. Unutmak için devamlı okumalılar. Rahmetli hocamın bir sözünü hatırlıyorum. Eski hafızları görseydiniz onlar deli zannederdiniz. Sokakta yürürlerken Ağızları kıpar, kıpırdar. Kendi kendine konuşur zanneder. Onlar Kur'an okuyorlar. Kur'anlarını tekrar ediyorlar. Elhamdülillah ben de evden çıkıyorum, Haseki'ye gelene kadar cüzümü bitiriyorum. Onun için sokakta dolaşsa Kur'an'ı bırakmayın, okuyun derdi. Onun için her halükarda Kur'an okumaya devam edeceğiz. Hıfızlarımızı unutmayacağız inşallah. İki, Kur'an'ın manasını anlamaya çalışmak. Helallerine, haramlarına riayet etmek, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmalarıdır. Bunlar da kısaca değinildi. Kısaca zikredip geçiyorum. Üç, Kur'an'a hizmet etmeli. Kur'an sofraları açmaları, bilmeyenlere Kur'an öğretmeleridir. Bu da üçüncü vazifeleri. Beş, dört, oku denileri de Kur'an okumalılar. Hafız Efendi bir Kur'an okuver, okumam, olmaz. Bu ilmin zekatı var. Oku denileri de hafız okumalı. Okumalılar inşallah. İlimlerin zekatını vermeliler. Beş, bunların hepsinin başında ihlas sahibi olmalılar. Böyle olurlarsa inşallah bu ecirlere, adin cennetlere nail olurlar ümidindeyiz. Hocam bize bir şey yok mu? Bize bir müjde, bir ayet hadisi yok mu der gibisiniz. Olmaz olur mu? Sizler olmasınız, bu müesseseler, bu müesseseler kurulur ve de yaşatılabilir mi? Allah hepinizden razı olsun. Yaptığınız destekler, yardımlar boşuna gitmiyor. Bakınız elhamdülillah pırıl pırıl altmış beş adet hafız çıkarıyorsunuz bu sene. Allah devamını getirsin, sayılarını artırsın. Bunların her Kur'an okuduklarında size de hisse gelecek. Bu kurumlar yaşatıldığı, yaşatıldığı müddetçe amel defterleriniz kapanmayacak. Bu hafızlar okuduğu müddetçe eddâllu alel hayri kefaili, hayra delalet eden onu işleyen gibidir fehvasınca sizlere de sevaplar yazılmaya devam edecek inşallah. Bunların devamını ve bereketlenmesi istiyorsanız infaklarımıza ve desteklerimize devam edelim. Az çok küçük büyük demeyelim. Fırsat ve imkan buldukça bu kurumları destekleyelim ki bu fidanlar büyüsün, meyve versin ve ümmet-i Müslüman dünyada da ahirette de yararlansın. Sizleri bir iki tane müjdeleyici ayet okuyarak sohbetimi bitirmek istiyorum. Bir kere Allah Teala küçük büyük demeden hayır işlerinde yarışmamızı emrediyor. Bakara suresi ayet yüz kırk sekizde Festebigul hayrat, hayır işlerinde yarışın buyuruyor.
Rabbimizin af ve mağfiretinin hangi işten, hangi hayırdan dolayı olacağı belli değildir. Mesela kötü bir kadının arazide su bulamayan köpeği kuyudan pabucunda su alarak ve ağzında taşıyarak sulamasından dolayı Allah o kadını affettiği hadis-i şeriflerle zikrediliyor. Velhasıl böyle kurumlara destek vermenin gerek ilimizin, gerek ülkemizin, gerek şahsi dini hayatımızın gelişmesinde çok büyük rolü vardır diyorum. En güzel ameli salihlerden birisidir diyorum. İman edip ameli salih işleyenlerin Rabbimizin, Rabbimizin birçok ayetlerinde müjdesi var. Bir tanesi de konumu bitiriyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum cennâtul firdevsi nüzulâ. İman edip ameli salih işleyenlere, hayır işleri yapanlara gelince onlar için makam olarak Firdevs cennetleri vardır. Halidine fiyâ ebede. Orada ebedi kalacaklardır buyuruyor. Sonuç olarak bu hafızlarımızdan dolayı üç grup Müslüman ecir alıyor. Bir, ana babaları bu kurumlara gönderdikleri için, destekledikleri için. İki, okutan hocaları. Bunların okumalarının hissesi var. Okutan hocaların. Üç, onlara bu imkanları sağlayan ve onları destekleyen hayır sahipleri sizler. Bu Kur'an sofrasında hepimiz hepimiz müşterekiz. İnşallah sizler de Allah ecrinizi zayi etmesin diyorum. Burada sözlerimi noktalarken bizleri yetiştiren, bizlere destek veren, bizlere idarecilik yapan hocalarımı, idarelerimi zikrederek onlardan sizden Fatiha bekliyorum. Ben altmış beşte bu kuruma geldiğim zaman buranın iki tane müdürü vardı. Dış müdürü, finans müdürü Ali Rıza Güven'di. Allah rahmet eylesin. Kurucularından biri Raif Cilasun'du. Diğerlerini hatırlayamadım. Yöneticilerimize sordum. Diğerlerini de bana hatırlattılar. Raif Cilasun rahmetli, merhum Hacı Nuri Sevil, merhum Hacı Ahmet Tatari, merhum Hacı Halit Seyfettin, merhum Hacı Rıza İmren, merhum Hacı Avukat Muhtar Türk Türkekul, merhum Kurra Hafız Hacı Salih Buyru hocalarımıza, büyüklerimize, idarecilerimize Rabbimizden gani gani rahmetler niyaz ediyorum. Ayrıca bizi hocalar, okutan hocalarımızı anmak istiyorum. Rahmetli Hacı Ali Tosun, merhum Şaban Düz, merhum, merhum İbrahim Kılıç, merhum Mehmet Keçeci, Mehmet Salih Tanrıbuyru, Merhum İshak Türe, merhum İsmail, İsmail Türe, merhum Vehbi Çuhacı ve isimlerini hatırlayamadığım diğer hocalarıma Rabbimden rahmetler niyaz ediyor. Ruhlar için üçer İhlas birer Fatiha okumaya davet ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.